Almanya'nın Mecklenburg-Vorpommern eyaletine bağlı Bad Kleinen kasabasında perşembe akşamı korkunç bir olay yaşandı. Bir kebapçıda çalışan Türk vatandaşı 31 yaşındaki Mazlum Akar, kendisinden yemek isteyen bir Alman tarafından defalarca bıçaklanarak hayatını kaybetti. Saldırgan kısa sürede gözaltına alınırken, akli dengesinin yerinde olmadığı bildirildi. Olay, Bad Kleinen'deki Netto Market'in yanında bulunan Şabis Kebap House adlı işletmede meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, saldırgan kebapçıya gelerek açım diyerek Akar'dan yemek istedi. Yemeğini yedikten sonra masada uyuyakalan saldırgan, çalışanların uyarısı üzerine uyandı ve tezgahtan aldığı bıçakla arkasından Akar'a saldırdı. Görgü tanıkları, Akar'ın kaçmaya çalışmasına rağmen saldırganın peşini bırakmadığını ve defalarca bıçaklamayı sürdürdüğünü aktardı. Soruşturmayı yürüten Schwerin Savcılığı, 37 yaşındaki Alman şüphelinin psikolojik sorunları bulunduğunu ve birkaç gün önce psikiyatri kliniğinden taburcu edildiğini açıkladı. Mahkeme, şüphelinin bir psikiyatri hastanesine yatırılması için başvuruda bulunacak. Olay sonrası polis, işletmede ve çevresinde geniş güvenlik önlemleri aldı. Delil toplama çalışmaları gece boyunca sürdü. Ana cadde trafiğe kapatıldı ve itfaiye ekipleri çalışmalara destek verdi.